Şu an çok kötü bir şey oldu. <laughs> Bu arada hepinize merhaba. Öyle direkt şey diye girdim. Aa, derinde mesaj atar oradan. Videoyu derinden çektik. Ben bunu ses geçirdi zannettim. Ekran kaydı ses geçirmedi. Bu yüzden video çok kötü oldu. Bunu paylaşsam emin değilim. İkide bir de sus be derin. Of. O da tur yapar. Ben LOL paketlerini açarım. Geri kalanını müzik koyar. Bu arada videoya gelir mi sesler bilmem derin mesaj şeyleri. Mesela bunlar. Derin burada duvarın önünde bekler. Oda tur yapacağım dedi. Tutturdu. Odası çok dağınık, bana gösterdi tabii videoya geçmeden önce. Artık yapacak bir şey yok. Ses geçirmedi çünkü. Ben o saat bir saattir boşuna çektim. Bir saat nasıl konuşayım şimdi tekrar aynı şeyleri. Ezbere bilmem. Ben burada LOL paketlerini açarım bu arada. Derin de orada karma karışık bir şeyler yapar. Bütün ekranı büyütemediğim için yarım yarım böyle çekebildik. Çünkü normal bir görüntülü arama yani bu. Burada derin bir şeyler anladı. Ben artık müzik koyuyorum. Bu arada videonun başında dizim gördüğünüz çok kötü oldu. Burada tarçının T'si var.
Hey.
Aa, derin gene bir şeydir. Aha gene bir şeydir. Burada derin posterleri varmış.
Yedimdeki gibi yirmimdeyim. Dileğim pek de güçlü değil. Değişmedi içimdeki masum peri ama kovaladım yine her gün daha deli. Seçemem yolu ona çıkarır beni bir şekilde gideceğim yere kadar benim için.
Bunlar burada Just Power hesabından kalan posterler. Orada da şey falan var. Powerpuff Girls'ların fotoğrafları var köşelerinde. Burada derin günlüğü varmış.
Party optional. Me and your girlfriend playing dress up in my house. I gave your girlfriend cunnilingus on my couch. She cute, kawaii, hentai boobies.
Burada Girl Power var. Aha Girl derin, Power da ben. Çünkü benim Jaso Power hesabım. Orada bu arada posterler var. Derin da normal kız fotoğrafları var. Orada saçı çıktı şakası. Oha, saçı çıktı. Burada benim buradaki tipime bakın.
Come on Barbie, let's go party.
Sıkıldık, daha Roblox'tan yeni çıktık. 5 dakika önce çıktık. Şimdi tekrar sıkıldık. Burada ne yaptığımızı anlamadım. Boş boş gezindik. Derin orada dedi ki bu top tarçını yedi, parçaladı. Derin burada şey var, şaka gözü var. Orada şaka oyuncağı var. Bu arada ben de smoothie aldım. Derin marketlerde gezer bir smoothie bulamadı. Benim takım milkshake bu arada, yanlış anlamayın. Smoothie buldum markette. Burada tripodum var. Hayatımda 4 defa kullandım. 400 lira 4 defa kullandım. 2 dakika bir duraklama oldu. Ondan sonra devam ettik. Ben ses kaydını burada bitiriyorum videonun. Burada Derin şapkası var. Muhteşem zannetti şapkası. Pilim bitiyor. 19 şarjör aşağıda. Şimdi ne yapacağım ben? Bu arada video böyle yayınlıyorum. Yapacak bir şey yok. Bir saat daha yaparsam şarjım biter. Bunu kafama takacağım şimdi. Çok komik oldu ama. Like atarsanız gösteririm. Attınız mı? Attınız. Tamam. Bakın. <laughs> Poz da verdim böyle. Neden öyle bir şey yaptım anlamadım. Burada Derin çocukluktan yaptığı ıvır zıvırlar var. En çok öyle bir şey severmiş <laughs> duvarında. Öyle garip garip şeyler varmış işte, onlardan birini dediydi. Bu muydu galiba? Galiba oydu. Burada da Dumboli var.
Söz daha sonra daha düzgün videosunu çekeceğim bunun. Ses sorunu yüzünden video böyle kötü gözüktü. Burada Barbie'ler falan var. Bu ses olayı olmasaydı çok güzel bir video olacaktı. Tarçın'ın yeni teyzesi Jasmine Ece Soyalan. Derin derin hadi en çok Tarçın'ı severim. O da bebek. Burada benim yeni aldığım ev var, Barbie evim. Burada da bir tane şey vardı. Yeni aldığım Barbie vardı. Burada Derinin ışıklar. Tarçın nerede derim? Aha Tarçın. Tarçın geldi. Bu arada ben bir şey fark ettim. Derinin ekranını çok fazla az büyüttüm. Şimdi bir sürü Blackpink'te eşyam var ama eskiden lamaları çok severdim. Burada çok tatlı bir oyuncağım buldum. Nereden geldiğini bilmem. Eskiden benim lama fobim vardı. Bu yüzden odamda birçok şey lama. Derin oda turunu gerçekten çok güzel yaptı. Hiçbir şey anlamıyor. Kameraya şak şak sallar. Ben de burada Blackpink kartlarıyla. Evin içinde gezinirik Derin'le birlikte. Sıkıldık çünkü. Az önce Roblox oynadık, şey yeni çıkan bir oyun var ya, Squid Game, onu. Burada işte ne yapalım diye düşünürken Derin köpükleri sıkmadan önce kafasından aşağı. Biz burada ne düşünürdük henüz. Tam videoyu kapattım. Derin dedi ki gel şey yapalım. Bakın. Burada arkada Blackpink posterlerim. Burada derik ki biz BTS sevmek, K-pop sevmek, Blackpink sevmek. Arkada benim birazcık şeyim var. Blackpink posterlerim. Bu yüzden yani fan açacak kadar sevmem. Burada Derin bakım yapalım diye tutturdu ve kafasından aşağı yanlışlıkla köpüktü. Bu yüzden normal bir şekilde video bitti.